Aydan. Hı. Yağmur niye gelmiyor sen biliyor musun?
Ya e... neyse boş ver, bir şey yok.
Ya ne oldu ya?
Bak sana bir şey söyleyeceğim ama aramızda kalacak.
Hmm, gizemli şeyler çok merak ettim. Söyle hadi.
Benden duymadın ama. Söz mü?
Söz. Ya söyle hadi, çatlatma hadi hadi.
Yağmur artık burada çalışmak istemiyormuş. Hı?
Ya.
Üniversiteden bir arkadaşıyla ortak bir klinik açmak istiyorlarmış.
Aa. E, ama buraya ilk geldiğinde çok mutluydu.
Öyleydi ama artık ne olduysa bilmiyorum.
Ne oldu ki acaba? Ay çok merak ettim.
Vallahi bence görünürde bir şey yok. Ama şimdi bu arkadaşı Yağmur'u birlikte klinik açmaya ikna edebildiğine göre demek ki Yağmur'un çok güvendiği biri. Hatta belki onun için özel biri belki. Yoksa insan bu gül gibi iş yerini bırakıp niye gitsin? Ha, babasının kliniği burası. Niye başka yerde çalışacak?
Tabii canım. Yani babasının yerini bıraktığına göre dediğin gibi olmalı.
Hı hı.
Belki de erkek arkadaşıyla açacaklardır. Olamaz mı?
Nasıl aklına geldi? Olabilir tabii. Neden olmasın yani? Çok iyi düşündün.
Ee, gözden kaçan ayrıntılara bakıyorum.
Abi Allah aşkına bırak şu büyüteci ya. Polisler yapması gereken her şeyi yaptı zaten.
Ya ama batırdınız her yeri.
Yenge, parmak izlerini bu özel tozla yakalayacağım.
Anne, baba çabuk gelin. Ay bu çocuğun da derdi bitmiyor Aslı ya.
Ergen çocuk Mehmet Ali, sen de alttan al biraz.
Hulusi abi ne batırdın ortalığı, üstün başın her şey battı abi. Sen de çık abi artık, hadi çık abi hadi.
Bulacağım, bulacağım.
Teşekkürler Çilemciğim.
Afiyet olsun.
Çilem, e, Yağmur Hanım geldi mi? Ben sabah <laughs> görmedim de.
Ee, gelmedi Emre Bey, zaten artık gelmeyecekmiş.
Nasıl yani? Kim söyledi?
Söyleyemem. Aramızda kalacağına söz verdim.
Tamam, ben de söz veriyorum aramızda kalacağını. Söyle. Nasıl gelmiyormuş Yağmur Hanım?
Yağmur Hanım klinikten ayrılıyormuş.
Klinikten ayrılıyormuş. <laughs> Nasıl yani? Bunu nasıl klinikten ayrılıyormuş?
Üniversiteden bir arkadaşıyla ortak yer açacakmış. Kliniği sevgilisiyle açacak diye düşünüyoruz biz.
Siz kimsiniz?
Söyleyemem canım. Ya öyle her şeyi söyleyemem. Emre Bey, ben aldığım sırlara, verdiğim sözlere sadık birisiyim. Bunu bilmiyor musunuz siz?
Sevgilisi mi dedin sen de mi?
Yani biz öyle düşünüyoruz.
Yok canım yani. Sevgilisi değil de arkadaşı falandır o. Arkadaşıdır ya.
Bilemem. Yani burada çalışmak için çok hevesli olan kız birdenbire niye burayı bırakıp gitmek istesin? Tabii ki daha sıcak bir çalışma ortamı için.
Burada çalışmayı da benim için istemişti.
Arife Allah aşkına kalk şu bilgisayarın başından. İzleme insanların evlerini, ayıp.
Yahu Kerami izleyemiyorum zaten. Bir kamerayı yerleştiremedi hala. Hmm. Hulusi, hala neden yerleştiremedin şu kamerayı?
Uygun bir yer arıyorum yenge. Biraz sonra halledeceğim, merak etme.
Çabuk tut şu elini.
Tamam, tamam, tamam.
Of! Hay Allah'ım. Oğlum kaç defa söyledim patlatma diye niye laf dinlemiyorsun?
Anneciğim, anlamak istemiyor musunuz? Hürrem'le buluşacağım diyorum. Bu yabancı cismi istemiyorum suratımda. Şuna bak ya, sahaya yabancı madde atılmış gibi. Baba, sen Hipokrat yemini etmedin mi? Sen doktor değil misin? Yok et şu sivilcemi ne olursun.
Oğlum ben doktorum, sihirbaz değilim ki. Ben hemen nasıl yok edeyim senin sivilceni ya? Bir tane krem süreriz o zamanla geçer, hemen geçmez.
Hemen geçmesi lazım, hemen.
Oğulcan.
Sen gelme anne.
Ay Yağmur ne olur bir baksana kardeşine.
Tamam.
Ay.
Gençlik işte. Vallahi ben elimden geleni yaptım ama pek bir şey bulamadım.
Ay siz keşke zahmet etmeseydiniz.
Benim için bir zevkti Aslı yenge. Ama ne yapalım böyle oldu. Ben artık gideyim.
Peki abicim sağ olasın. Görüşürüz.
Ay.
Kerami gel gel. Bak oturuyor çocuklar, gel de gör.
Kusura bakma Arife. Ben senin gibi oturup da insanların evini gözetleyemem.
Ah canım yavrum benim, yakışıklı oğlum ya. Şu Aslı'nın haline bak. Gene bir şey bulmuş böyle dolamış kafaya.
Bak Arife, senin bu yaptığın suç. Eğer emekli olmasaydım seni tutuklardım şimdi.
Ya Allah aşkına kızdırma beni. Ev benim, çocuk benim. İstediğim gibi izlerim ben. Ya şimdiki anneler bebek odalarına koyuyorlar bir kamera. Bütün gün bebeklerini izliyorlar, suç olmuyor. Ben izleyince mi suç olacak?
Mehmet Ali bebek değil, kocaman adam. Özel bir aile yaşantısı var bir defa.